Üç Beylik Dönemi Kayıtları ve Kültürü Temalı Özel Sergisi Çin'in başkenti Beijing'de düzenleniyor. Sergide Üç Beylik dönemindeki tarihi eserlerle ilgili arkeolojik araştırmaların en son meyveleri gösteriliyor. Çin ve Japonya'dan gelen uzmanlar son üç yılda Çin'deki birçok kültür birimini ve müzeyi ziyaret ettikten sonra yüz yetmiş tarihi eseri seçip sergiye getirdiler. Sergide Doğu Han Hanedanı'na ait bronz at arabaları ve renkli boyalı seramik yapılar sergileniyor. Sergide Üç Krallık döneminde ülkenin kuzeyini yöneten Cao Cao'nun mezarı dahil birkaç mezardan çıkarılan eşyalar ilk kez sergileniyor. yirmi sekiz Haziran'a kadar açık kalacak olan sergi dönemin siyaset, ekonomi ve askeri alanlarında genel bilgiler içeriyor.